Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Koyun işletmemizdeyiz, Bandırma'dayız, Çağdaş'la beraberiz.
Evet.
Bugün aslında koyunların beslenme ile ilgili oluşan hastalıkları ile ilgili konuşuyor olacağız.
Evet.
Ben halk dilinde olan tabirleri söyleyeceğim. Sen onun tercümesini ve tıbbi terimlerini açıklamasını rica edeceğim.
Tabii.
Yem çarpması ve çelerme diye sürekli gittiğimiz noktalarda duyduğumuz beslemeyle oluşan hastalıklar.
Halk arasında en çok rastlanan terimler aslında çelerme ve yem çarpması hastalıkları. Bunlardan çelerme tıbbi adıyla enterotoksemi, klostridial etkenlerin, Clostridium tip D bakterilerinin rumende sayıca çoğalmaları fazla miktarda toksin üretmeleriyle ortaya çıkan bir durumdur. Bu klostridial etkenlerin çoğalmasının sebebi hayvanların beslemesinde kullandığımız karbonhidratların miktarca fazla olması ve rumende yüksek oranda fermente edilmesiyle ilgili. Yani karbonhidrat dediğimiz nişasta, tahıllardan gelen ve selüloz rumende fermente edildiğinde rumende dolayısıyla asidik bir ortam oluşuyor. Rumen pH'sı düşüyor. Bu bakteriler de düşük pH olan ortamlarda çok rahat üreyip çoğalabiliyorlar. Bunun bir diğer gerçekleşme şekli de taze ve yeşil otların kısa sürede çok yüksek miktarda tüketilmesiyle ilgili. Yine burada da tamamen rumen pH'sı düştüğü için aynı sorunu yaşıyoruz. Bundan korunmak için besleme konusunda dengeli rasyonları oluşturmamız gerekiyor. Bunun haricinde de klostridial etkenlere karşı aşılamalarımızı aksatmamamız gerekiyor. Koyun sürümüzde yılda minimum iki kere, biz üç kere uyguluyoruz enterotoksemi aşılarını. Bu birinci korunma yolumuz. Bir diğer korunma yolumuz da yine benzer etkenlere karşı gebelikteyken aslında koyunları aşıladığımızda kuzularımıza da antikorların geçmesini sağlıyoruz. Kuzularımızı da bu şekilde koruyoruz. Kuzularımız da doğumlarından sonra on on beş günlük olduklarında ve artık yem tüketmeye başladıklarında biz biliyorsunuz burada doğduğu günden itibaren neredeyse önlerinde her zaman kuzu yemi bulunduruyoruz ve kaliteli kaba yem ilk günlerde bulunduruyoruz önlerinde. Onları korumak amacıyla da on on beş günlük olduklarında onların da aşı programına enterotoksemi aşılarıyla başlıyoruz. Bir diğer konu yem çarpması diye bilinen asidoz. Asidoz da aslında benzer şekilde yine rumen metabolizmasının bozulması, yani sindirim sisteminin kendi işleyişine zarar görmesiyle ilgili bir durum. Burada da rumen pH'sını düşüren çeşitli nedenlerle birlikte rumende laktik asit bakterileri artmaya başlıyor. Laktik asit bakterilerinin artması hem karaciğerde metabolize olup laktat birikimine sebep oluyor vücutta, hem de rumende aslında bizim faydalı mikroorganizmalar dediğimiz rumen mikrobiyotasının, yani bizim hayvanlara yedirdiğimiz otun, lifin, selülozun sindirimini, içerideki fermentasyonu sağlayan bakterilerin ölmesine yol açıyor.
Bu durum genelde hayvanlarda bir gaz birikimiyle kendini gösteriyor. Baktığınız zaman karşıdan hayvanın özellikle sol tarafı biraz şişer, karnı yukarıya doğru çıkar. Çünkü içeride pH ciddi derecede düşmüştür. Bir fermentasyon sonucu karbondioksit gazı açığa çıkıyor ve bu da rumenin genişleyerek şişmesine, dışarıdan görünecek hale gelmesine sebep oluyor. Bundan korunmak amacıyla da yine özellikle koyunların rasyonlarında nişasta içeriğine çok dikkat etmek gerekiyor. Genelde ülkemizde nasıl yaşanıyor asidoz? Koyunlar anız tarlalarında otladıklarında, yere dökülen buğday, arpa, mısır tanelerini bol miktarda bir anda tükettiklerinde, kaçıp yem depolarına, ambarlara girdiklerinde vesaire yaşanıyor bu durum genellikle.
Evet. Mısır, buğday, arpa, evet.
Önlem olarak ekstradan sodyum bikarbonat kullanılabilir rumeni tamponlamak için. Biz kullanmıyoruz burada, tercih etmiyoruz. Bizim böyle bir sorunumuz olmadığı için işletmede ama bu yapılabilir. Veya çok ani durumlarda, yani hemen bir hayvan sadece şişmiş, belki yem dağıtılırken önüne bir anda çok fazla tahıl geldi, karışmadı düzgünce. Bu durumlarda da hayvanın bir şekilde içerideki gazı boşaltıp mide içeriğini de dışarı çıkartıp ya çeşitli laksatif dediğimiz sürgütlerle dışarı atarak rumeni düzenlemeye çalışıyoruz.
Hı hı. Evet. Ama küçük başta o çok düzenlenmiyor. Ya özellikle dediğim gibi hani belli bir miktar tükendiği zaman biliyorsun ben bu sene onunla ilgili kötü bir deneyim yaşadım.
Evet.
Sağ olun, herkes çok çırpındık ama maalesef bayağı bir kayıp yaşadık o noktada.
<laughs> Evet. Tabii. Tabii.
Hayvan mesela dediğin gibi işte arazide dolaşıyor. Kapalı sistemde çok problem değil.
Evet.
Zaten sen burada ne veriyorsan onu yiyor.
Tabii.
Ama mesela serbest dışarıda dolaşıyor. Çoban ne kadar dikkat ediyorsa hayvan o kadar sağlıklı besleniyor.
Evet.
Çoban uyuduğu an ya da işte bakıcısı uyuduğu an hayvan ne yediği hiç belli değil. Bir de dönerken de su içiyor çeşmeden.
Kesinlikle. Bir de gider bir güzel su içerler.
O aynen, ondan sonra işletmeye bir geliyor.
Aynen öyle. Evet. Sonra devrilmeye başlıyor hayvanlar.
Bir daha patır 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 patır.
Evet.
O aşamaya geldikten sonra yapılabilecek hayvanlar.
Kesinlikle su tüketimi durdurulmalı. Hayvanlara asla yiyebilecekleri bir enerji kaynağı verilmemeli. Sadece saman veya çayır otu gibi kuru otlar veya saman verilmeli. Hekim kontrolünde veya bir tekniker kontrolünde çeşitli müdahaleler yapılmalı. Ya sondayla gaz alınmalı ya kanüllerle gaz boşaltılmalı. Yine dediğim gibi mide içeriği dışarı attırılmalı bir şekilde. Ve aynı zamanda da pH'nın düşmesi için dediğim gibi sodyum bikarbonatlı preparatlar kullanıyoruz.
Evet.
Koyunlara bunları içirebiliyoruz. Bunların haricinde çok yapılabilecek bir şey olmuyor maalesef asidozla ilgili.
Gerçekten de öyle maalesef.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Ağzına sağlık.
Rica ederim. Sağ olun.
İnşallah kimse bu yanılgıya düşmez, bu kötü deneyimi yaşamaz diyoruz.
İnşallah.